Zafiyetli bir sol bekin olmasına rağmen onu kurtaracak çok önemli bir ayrıntı vardır takımların içerisinde. Biz bunu çok gördük. Sol stoperin formda ve iyiyse, ki öyle, sol bekinin hücuma çıkışlarında çok tedirgin olmazsın.
Ki öyle. Ve Torreira gibi bir oyuncun varsa
Torreira ile Kaan Ayhan gibi iki futbol amelesi var orada. Her yere basıyorlar.
ve çok iyi kademe, çok iyi kademe yapıyorlar.
Abdülkerim ilk müdahaleleri de devamında da çok başarılı. Angelino'nun o çıkışlarının hani geri dönüşlerindeki zafiyeti giderebilirdin.
Bence de. Ben, ben giderilebilecek şeyler.
Bak sadece tecrübesizlikten kaybetti Galatasaray bu akşam.
Evet.
Sadece başka hiçbir kelimeye daha gidemem.
Tecrübesizlik derken sahanın en tecrübesiz ismiydi Kazımcan.
Kazımcan'ın evet yani
Evet.
Diğerlerinin tecrübesi var.
Muhammed iyi anlattı. İlk golde yaptığı hata bir timing hatası, panikle. İyi futbolcunun tanımında ayakta kalmak var. Hele savunma oyuncusuysa. Atladı, timing hatası yaptı, golü yedi. İkincisinde de çok rahat bir pozisyonda hücum ederken topla gitti, adama çarptı. Dönüşünde Galatasaray zaten yorgun. Golü yedi. Halbuki Angelino olsa orada iki üç kısa pas yaparak devam edecekti muhtemelen. Evet. Çünkü maç bir bir. Sen şimdi maç başlamadan önce Galatasaray'a bir puan yazsan oynamazlar vallahi.
Dün bu soruldu biliyorsun <laughs> Okan Hoca'ya.
Ne dedi?
Ee, oynarım oynamam demedi. Sadece dedi ki Bayern Münih iki maçta da e, Bayern Münih'e karşı alınacak puan ya da puanlar bir ekstradır. Yani demek istedi ki biz bu kura çekildiğinde oraya sıfır yazdık.
Evet. Yani
Puan alırsak ekstra, ikincilik için e, bize artı bir ya da artı üç yazacaktır yani.
bir puan. Kazım Can o hatayı yaptığında maç bir bir.
Evet.
Bir sol bek panik halinde gitti, rakip oyuncuya çarptı, dönemediler geriye. Şampiyonlar Ligi tecrübesizliği bak nelere mal oluyor. Ben Kazımcan'ın iyi futbolculuğunda kötü futbolcu da değilim. Çok daha iyi olacağına da eminim. Potansiyeline de inanıyorum. Fakat ligde çok formda bir görüntü sergilemeden attın Şampiyonlar Ligi'nde.
Bu arada unutmayalım. Aday kadroda var mıydı Kazımcan milli takımın? Kim oynattı Montella? Cenk'i oynattı.
Evet.
Yani Cenk'i kesemeyen Kazımcan'ın Angelino'yu kesmesini ben doğru bulmuyorum. Bu maç özelinde özellikle.
Kazımcan özelinde şunu söyleyelim. Umarım futbol geleceği için bu maç onun için güzel bir ders olur.
Evet.
Aldığı dersle birlikte o seviyeyi de görmüş oldu. İnşallah gelişimine katkısı olur. Böyle bakmamız lazım diye düşünüyorum.